Burada var gördün mü?
Asil, keçilere bak.
Ay anne bak.
Bak yavru beyaz da var orada.
Bunlardan yola çiçek.
Ne yiyorlar? Ot yiyorlar.
Bak. Ay şunlardan yok şunlardan.
Evet. Sen korkuyor musun?
Yok. Büyük olan da yok gördün mü? Allah Allah Allah.
Büyük olan annesi mi acaba?
Ay şurada annesi var değil mi? Bak annesi orada.
Hadi bir tane ot kopar da ver bakayım yiyecekler mi? Kopar şu otu.
Neden?
Hadi uzun uzun top uzun yap.
Ay yakala.
<laughs> Öyle değil Asil, bir tane uzun yakala ver bakayım yiyecek mi?
Al hadi.
<laughs>
Al al kedi.
Alır mısın?
Al al.
Hadi ver.
Al.
Alıyor mu? <laughs>
Al. Al.
Alamadı ya. Çok tatlılar.